Jelatini vurmaya başlar, ondan sızı verir. Onun ilacı da kelle paça. Kelle paçayı kaynat, suyunu iç, suyunda jelatin vardır. Allah'ın hikmeti bir hayvanın her azasından insanın her azasına kuvvet verir. Jelatin noksan olduğunda kelle paçayı yedi mi o sızılar gider. Eskiden herkes kelle paça yerdi.
Evet.
Şimdi millet kibar oldu.
Doğru söylüyorsun.
Yemez. Onun için bana ama elim ayağım tutmaz. Romatizma var, ayağım ağrır. Ya genç insan siz nasıl ayağın ağrır? Ben de diyorum yengisini koyun. Yeni ayakta. Halbuki kelle paça eskiden evlerimizde vardı.
Hakikat söylüyorsun.
Yerdik. Yemeklere de koy. Onu haşlayıp onu da öyle içerdik. Binaenaleyh o jelatin vücuttaki jelatin noksanlığını izale eder. Şimdi yok. Şimdi yok. Şimdi uydurma jelatinler var ama onlar menşei belli değildir. Ölü kemiklerinden bile onu tahsil ediyor onlar, fabrikaları. Ondan sonra boya katın millete yediriyor. Canavar kemiği var, ölü insan kemikleri var. Ne kemik varsa toplayıp iptidai maddesi o fabrikaların kemiktir. Kemikleri getirip öğütüyor. Hınzırların nerede geberip gitmiş hayvanatın kemiklerini de toplarlar. Getirip fabrikaya satarlar. Fabrika onları öğütüyor, jelatinini çıkarıyor, içerisine boya koyup millete yediriyor. Çalışmış onda da kemiklerin arasında insan yüzüğü bulmuş. Bir kere daha ne çalışmış o işte, ne ondan yemiş. İnsan kemikleri küçük de parmağında daha bulmuşlar getirmişler onları. Ne kemiği olursa getirip yapıyorlar. Onun için bu gibi rahatsızlıklarda kelle paça onun haşlanmasını yap. Her gün bir tas olsun, ondan su yerine iç. Tuz koyma. İstersen tuzsuz öyle su yerine iç. İstersen içerisine bir avuç pirinç at, bir çorba gibi olsun. Limon sık, yoğurt koy. Onun jelatini kaybolmaz. Onu öyle iç. Bu 40 günde senin boynundaki özür izale olur gider.
İnşallah.
Bana dinler misin yoksa doktora mı?
Dinle, dinle. Öyle bir şey dinle.
Yok.